Geldiğimiz günden bu yana toplam altı yüz on milyon sekiz yüz elli dokuz bin dört yüz elli dört Türk lirası borç ödedik. Ekim iki bin yirmi dört dönem sonu vergi borcumuz ekranda görüyorsunuz elli bir milyon dokuz yüz beş bin beş yüz seksen üç. Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borcumuz elli dokuz bin üç yüz otuz iki bin dokuz yüz yirmi iki. Emekli sandığı kesenek borcumuz kırk dokuz milyon sıfır yedi üç yüz altmış üç kuruş. Toplam şu an Adıyaman Belediyesi olarak yüz altmış milyon iki yüz kırk beş bin sekiz yüz altmış sekiz T L Adıyaman Belediyesi'nin vergi, Sosyal Güvenlik Kurumu emekli sandığına borcu bulunmaktadır. Tabii bu borçlar hepsi bizim dönemden değil, geçmişten gelen, özellikle biz göreve gelmeden önceki birkaç rakam da sizinle paylaşmak isterim. Ee, otuz bir Mart tarihi itibariyle belediyemizin vergi borcu yirmi milyon beş yüz altmış dokuz, Sosyal Güvenlik Kurumu borcu kırk milyon üç yüz elli dokuz, emekli sandığı kesenek borcu da yirmi dört milyon sekiz yüz seksen sekiz. Bu da bizden önceki bize devreden sadece S S K vergi ve emekli sandığı borcu. Bunu da, e, burada size de ifade etmiş olayım. Değerli arkadaşlar, tabii bir de şirketimizin de, Yörem şirketinin de yine geçmişten gelen ve bizim dönemimizin de üstüne eklediğimiz yüz yirmi milyon orada ekranda var. E, vergi, Sosyal Güvenlik Kurumu ve borcu da var. Bu arada Adıyaman Belediyesi'nde bir sendika değişikliği oldu. Hak İş'ten belediye işe işçiler geçince, e, belediye maalesef yıllardır ekmek yediği sofraya bıçak saplayıp belediyemizi bu zor şartlarda, e, hizmet üretmeye çalışan belediyemize dava açtılar. Biz de bu arada onların açtığı davanın sonucunu beklemeden sekiz milyon beş yüz kırk dokuz bin yedi yüz dört T L sendika borcunu da ödedik. Helal hoş olsun. Bu şekilde mali durum bu. Değerli arkadaşlar, e, bu aralar biliyorsunuz Türkiye gündeminde bu belediyelerin borcu, daha dün bütçe görüşmelerinde Çalışma Bakanı borcunuzu ödeyin dedi. Biz de e, normalde biliyorsunuz Adıyaman e, mücbir sebep nedeniyle borcumuz aralığın otuzuna kadar erteli. Ama erteli olmasına rağmen de geçen ay bize dört buçuk milyon kestiler sağ olsunlar Sosyal Güvenlik Kurumu.
Biz istedik ama daha iade edilmedi. Biz bu borçları ödeyeceğiz arkadaşlar. Yani borç borcumuz. Biz buna hangi dönemden geldiğine bakmaksızın biz kurumuz, devletiz. Devlette sürekli esastır. Ödeyeceğiz. Ee, bu borcun büyük bir kısmı geçmiş dönemlerden geliyor. Biraz önce rakamları da gördünüz. Ama ödeyeceğiz. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu'yla özellikle onların binasının e, yapıldığı yerde bizim belediye olarak bir arsamız vardı. iki yüz küsür metre. Biz onlarla uzlaştık. yirmi iki milyonlu arsa vereceğiz. Mahsuplaşacağız. Bunun dışında da yine yapabilirsek e, arsa taşınmaz Sosyal Güvenlik Kurumu'na, vergi kurum, e, vergi dairesine vermek şartıyla da borçlarımızı ödemeye çalışacağız.
Süleyman Bey burada açıklama yapmıştı. Belediyenin borcu olmadığını, kasada üç yüz kırk milyon T L olduğunu ve Avrupa'da hibe birliğinde gelecek paraların da buna dahil olmadığını söylemişti. Sorularım şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Süleyman Bey'in tabii açıklamasına bir diyeceğim yok. Öyle biliyordur, öyle açıkladı ama ben biraz önce e, sizinle iki bin otuz bir Mart iki bin yirmi dört öncesi borçları söyledim. Bu bizim resmi rakamlarımızda da var. yüz doksan beş milyon sadece kurumlara olan borcumuz vardı. S S K, Bağkur, Emekli Sandığı ve piyasaya olan borçlarla birlikte bu kasada iki yüz seksen üç vardı. Biz mesela göreve geldiğimizde biliyorsunuz iki Nisan'da cami, kent meydanındaki cami inşaatının sözleşmesi imzalandı. Ben bir, e, birinde imzalanmış, ben ikisinde göreve geldim. Sadece orası elli dokuz milyon. O da bir borçtu. Ama hiç kimse onlardan bahsetmedi. Dolayısıyla e, hani ben kendi e, belediye başkanımızı onu söylemini veya başka bir töhmet altında bırakmak istemiyorum ama resmi rakamlar bu. Borcumuz vardı arkadaşlar. Borcumuz vardı ve biz o borcu ödüyoruz. Vergi borcu yirmi milyon beş yüz altmış dokuz. Mart S S K borcu kırk milyon üç yüz elli dokuz. Mart emekli sandığı yirmi dört milyon sekiz yüz sekiz. Toplam seksen beş milyon sekiz yüz on altı. Muhasebeleştirilen piyasa borcu altmış sekiz bin sekiz yüz elli sekiz. İlbank uzun vade kredi borçları yirmi iki milyon yedi yüz yirmi üç. İlbank amme borçları on yedi milyon dokuz yüz kırk dokuz. Kasada vadeli ve vadesiz hesapta iki yüz seksen üç bin. Bir de işte bunun, buna mesela cami inşaatını, belediyenin bina hizmet binasının devam eden hak gelişlerini falan koyduğumuz zaman yani durum ortada. Bu borçlar var. Şu anda S S K borçlarımız işte yaklaşık yüz seksen milyon. Bunlar hep geçmişten gelenler. Yani beş ayda bu borç birikmez zaten.